AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, Kırıkhan Belediye Başkanı Ayhan Yavuz, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni Kırıkhan'da ağırlayarak basın mensuplarıyla Hatay gündemini değerlendirdiler.
Sizlerle her zaman bir arada olmaktan
Gazetecileri Kırıkhan'da ağırlamaktan son derece mutlu olduklarını dile getiren AK Parti İlçe Başkanı Ömer Erdal Çelik, basın dünyada tüm olup bitenleri vatandaşlara gösteren ve duyuran önemli bir güçtür dedi.
gündemimiz, haberler o kadar hızlı ilerliyor ki sizlerin değeri gerçekten e, aşikar ortada. Yaptığınız hizmet, e, yaptığınız e, işleyiş gerçekten takdire şayan.
İskenderun Gazeteciler Cemiyet Başkanı Diyap Atar ise İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni Kırıkhan'da ağırlayan Milletvekili Hüseyin Yayman ve Belediye Başkanı Ayhan Yavuz'a teşekkür ediyorum dedi.
Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, basında sansürün e, kaldırışının yıl dönümünde özellikle bizleri burada ağırladığınız için e, şahsım ve e, arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.
Kırıkhan Belediye Başkanı Ayhan Yavuz, Anadolu'da gazetecilik yapmanın ne kadar zor olduğunu ben de çok iyi biliyorum. Burada bulunan gazetecilerimizi öncelikle kutluyorum. Doğru bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyorlar dedi.
Organizeyi en iyi şekilde sağlayan, halkın sesi olan, yeri geldiğinde mazlumun mağdurun o yüksek değerleri olan siz basın mensuplarını ilçemde ağırlamaktan onur ve şeref duyuyorum. Öncelikle bize böylesine bir imkanı, İskenderunlu arkadaşlarımızla buluşma imkanını sağlayan Sayın Bakanıma da çok teşekkür ediyorum. Tabii arkadaşlar, şu an gerçekten dünyadaki en zor bir mesleği icra ediyorsunuz. Bu mesleği icra ederken can güvenliği olmayan, doğru ve ilkeli haberciliği en nitelikli şekilde yapmaya çalışan siz değerli dostlarımız, ben inanıyorum ki bugün hak ettiğiniz yerde değilsiniz. Hem ekonomik anlamda, hem itibar anlamında ve manevi anlamda. Fakat son zamanlardaki Sayın Bakanımın da başında olduğu bir çalışmayla umut ediyoruz ki en kısa süre içerisinde hak ettiğiniz bu değeri alacaksınız.
AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman ise bugün İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni burada ağırlamaktan son derece mutluyuz. Basında sansürün kaldırılışı nedeniyle kutlanan gününüzü içten kutluyorum. Medya ülkemizde dördüncü güçtür. Demokrasilerin olmazsa olmazıdır medya dedi.
Gazeteciler ve basın bayramımız kutlu olsun. Türkiye'de basında, dünyada basında sansürün kaldırılmasının bir bayramı. Çok önemli bir gün. Biz her zaman medyayı, gazetecileri dördüncü kuvvet olarak görmüşüzdür.
Yasama, yürütme, yargı erkinin yanında medya kuvveti çok çok önemli bir kuvvettir. Demokrasilerin olmazsa olmazlarından bir tanesidir medya. Ben de buradan çok açık bir biçimde gerçekten bizim ne kadar iyi haberimizi yapıyorsanız, eksik haberimiz varsa da bizi kritik etme anlamında elinizin ve klavyenizin serbest olduğunu ve bizi doğru işlerde desteklediğiniz gibi eksiğimiz olan yerlerde de kritik etmenizi sizlerden rica ediyorum.